Bak kardeşim. Sen benim en yakınımsın. İrfan'ın senin için göze almadığı dert kalmadı. Kadir'i de dün gece yıktın. Şu hayatta Aysel'i kaybetmekten daha çok korktuğum hiçbir şey kalmadı benim artık. Yani Meğer sen herkese işkence ediyormuşsun. Ben de kendimi farklı sanıyordum. Ben Aysel'e aşığım. Bugünkü maçta bize gol atmasın olur biter. Bugün oynadığınız futbol değildi beyle. Kaseti vermezsen irfanlı evlenirim. Eten başkanın sana küçük bir hediyesi var. Sen yaşayamazsın hele evlilik. <laughs> Ulan evlenirim de. Dolmada doldur. Halı da silkeri. Bu görüntüler federasyona gidince futbol hayatınla bitecek. Benimle inatlaşma.